Orta Çağ'da Dünya ikinci testin ilk sorusuyla başlıyorum. Orta Çağ'da başta gıda maddeleri olmak üzere tüketim malları veya ham maddeler kapan adı verilen toptancı hallerine büyük kantarlarda tartılarak perakendeci esnaflarına ve zanaatkarlara devlet görevlilerince paylaştırılır. Bu uygulamanın amaçlarından hangilerine yönelik olduğu savunulabilir diyor. Bir de toplumu çeşitli sanat kollarına yönlendirmek. Burada sanattan değil zanaattan bahsediyor. Dolayısıyla bunu kabul edemem. İki de kara borsa, aşırı fiyat artışı ve tekelleşmeyi engellemek. Evet, burada kapan adı verilen toptancı hallerinde toplanıyor. Daha sonra da devlet görevlilerince dağıtılıyorsa burada tekelleşmenin ve kara borsanın önüne geçmek istediğini söyleyebilirim. 3'te zanaat erbablarının belli iş yerlerinde toplanarak oralarda zanaatlarını icra etmelerini sağlamak diyor. Burada böyle bir uygulamadan bahsetmiyor. Sadece zanaat erbaplarına, yani o zanaatla uğraşan kişilere malların kapanda toplanıp verildiğinden bahsediyor. Dolayısıyla 3'te gider, cevabım yalnız 2 B seçeneği olacak. Geçiyorum ikinci soruya. Avrupa ülkelerinde uygulanan hukuk sisteminin temelini oluşturan 12 levha kanunlarının özellikleri dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Önce bir özelliklerine bakalım. Suçların tarifinde kasıt ve ihmal ayrımının yapılması, suçluların devlet tarafından yargılanıp cezalandırılacağı esasının getirilmesi, yargılama yetkisinin soylular sınıfına mensup rahiplerden alınıp devlet tarafından belirlenen yargıçlara verilmesi, yalancı şahitlik ve rüşvet almak gibi suçlara ağır cezalar verilmesi diyor. Seçeneklere bakıyorum. A'da kişisel öç almanın yasaklandığına diyor. Bak, suçluların cezasını devlet verecek. Yani karşılıklı olarak bir böyle kan davası gütmeye gerek yok. Tamam mı? O mantıkla düşüneceksin. Buna ulaşırım. B'de sosyal barışın sağlanmasına önem verildiğine diyor. Bak, yargılama yetkisini burada soylulardan alıp devlet tarafından belirlenen yargıçlara veriyorsa buna da ulaşırım. C'de evrensel denebilecek hükümler içerdiğine diyor. Evet, genel özelliklerine baktığım zaman zaten bunları söyleyebilirim. E seçeneğinde bilerek suç işleyenlerle diğerleri arasında ayrım yapıldığı diyor. Bak, kasıt ve ihmal, yani bizim taksirli suç ve kasti suç dediğimiz durum. O zaman E seçeneğine de ulaştım fakat D'de laik düzenine geçildiği diyor. Şimdi şuradaki rahip kafanı karıştırmasın. Rahipten alıp devlet görevlisine vermiş ama devlet görevlisi belki dini uygulamaya göre bir ceza sistemi veriyor. Dolayısıyla hukukun kaynağını bilmeden bu yorumu yapamam. Cevabım da D seçeneği olur. Geçiyorum 3. soruya. Ekonomisi ticarete dayanan ve yerleşik yaşama sahip olan Hazarlar, akrabaları olan konar göçer Türklerin aksine ücretli askerlerden oluşan ordular kurmuşlardı. Bu bilgiye dayanarak 1-2-3 değerlendirmelerinden hangileri yapılabilir diyor. Bir de yerleşik topluluklar üretimde, konar göçer topluluklar ise askerlik alanında birbirlerine karşı her zaman üstünlük kurmuş. Her zaman ifadesi zaten bir kulağa tırmaladı orada. Ki yukarıdaki parçaya, bilgiye bakarak da ben zaten buna ulaşamam. Ki de ilk siyasi oluşumlarda devlet ve toplum hayatının düzen ve disiplinle yürütülmesi düzenli orduların kurulmasını sağlamıştır. Düzenli orduya dair de yukarıda bir bilgi yok. 3'te bir toplumda askeri organizasyonun şekillenmesinde belirleyici olan temel unsur o toplumun hayat tarzı. Türkler konar göçer yaşıyorsa ordu millet anlayışını benimsemişler. Burada bakıyorsun Hazarlarda yerleşik yaşama sahip oldukları için bunu benimsemeyip ordularında ücretli askerlere yer vermiş. O zaman burada belirleyici olan yaşam tarzı. 3'e ulaşırım. Dolayısıyla cevabım da C seçeneği yalnız 3 olur. Geçiyorum dördüncü soruya. Çin'in Xi'an kentinden başlayan İpek Yolu Doğu Türkistan, Moğolistan, Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan ve Türkmenistan'ı geçtikten sonra Hazar Denizi'ne ve oradan da Anadolu kıyılarındaki liman kentlerine ulaşmış. Çin'den ve Hindistan'dan gelen mallar asırlar boyunca olduğu gibi Orta Çağ'da da İranlı ve Anadolu tüccarlarca Kral Yolu üzerinden taşınarak Ege Denizi kıyılarına, oradan da Avrupa'ya ulaştırılmıştı. Bu bilgiler Anadolu uygarlıklarının gelişimini aşağıdakilerden hangisinin hızlandırdığını göstermektedir? A seçeneğinde verimli topraklara sahip olması, burada toprakla alakalı bir şeyden bahsetmiyor. Yine B seçeneğinde iklimin insan yaşamına diyor, iklimden bahsetmiyor. İstila ve göç hareketlerinin yaşanmasının diyor, bununla alakalı bir bilgi yoktur. Yine birden çok devletin kurulduğuyla alakalı bir bilgiye ulaşamam. Burada devletlerin sınırlarından yollar geçiyor. Bunlar o coğrafyada kurulmamış yani. Ama E seçeneğinde Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlamasının diyor. Burada jeopolitik konumu önemlidir. Asya ile Avrupa'yı birbirine bağladığı için İpek Yolu ve Baharat Yolu'nun geçiş güzergahındadır. Bu da gelişimine katkı sağlamış. Dolayısıyla cevabım E seçeneği olacak. Geçiyorum 5. soruya. Orta Çağ'ın güçlü devletlerinden Bizans ordusunun çoğunluğu paralı askerlerden oluşurken Moğol ordusu gönüllü birliklerden oluşmasında 1-2-3 durumlarından hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? Bir de Bizansların yerleşik, Moğolların konar göçer yaşam tarzına sahip olması. Evet, az önceki soruda da nasıl yorumlamıştık? Yaşam tarzı ordu yapısını belirliyordu. Askeriyeye bakış açısını belirliyordu. Bu etkili olmuş olabilir. İki de Bizans İmparatorluğu'nun Moğol İmparatorluğu'na göre daha uzun süre varlığını sürdürmesi. Bilgi doğru. Bizans İmparatorluğu Moğol İmparatorluğu'na göre uzun yaşadı. Fakat bu askeri sistemin ücretli mi yoksa gönüllü mü olmasında etkili olamaz. 3'te Moğolların Bizans'a göre daha geniş sınırlara sahip olması. Yine sınırlar da bununla alakalı ulaşabileceğim bir durum değildir. Yani daha küçük sınırlara sahip olup ücretli askerliği benimsemeyip gönüllü askerlerden de oluşabilir. O zaman cevabım yalnız bir Adana seçeneği olacak. Geçiyorum 6. soruya. Sasani Devleti'nde topraktan alınan vergilerle genellikle liman, köprü ve konaklama yerlerinin yapılmış olmasıyla aşağıdakilerden hangisi arasında bir ilişki kurulabilir diyor. Bak, topraktan vergi almışlar. Bunu da tekrar paraya dönüştürecek faaliyetlerde bulunmuşlar. Mesela liman yapmış, köprü yapmış, konaklama yerleri yapmışlar ticari faaliyetler için. Bunların sonucunda ülkedeki ekonomik faaliyetler hız kazanır. Dolayısıyla cevabım D seçeneği olur. 7. sorumda diyor ki Orta Çağ Avrupa'sının hakim sistemi olan feodalite bireyin başka bir bireye tabi olması esasına dayanıyordu. Buna göre aşağıdakilerden hangisi feodalitenin özelliklerinden biri olarak gösterilebilir? Skolastik düşüncenin zamanla önem kaybetmesi bununla alakalı değil. Farklı dinlere inanılması diyor. Laik yönetimlerin kurulması, çok uluslu toplumsal yapıların oluşturulması. Bunlar feodalite ile alakalı durumlar değildir. Yani bana buradaki vermiş olduğu bilgide ne diyor? Bir birey diğer bir bireye tabi oluyor diyor. Dolayısıyla insanlar arasında bir eşitsizlik söz konusu. O zaman Cevabım E seçeneği olacak. Geldim 8. soruma. Büyük Hun Devleti hükümdarı Metehan'ın kurduğu onlu sistemi örnek alarak teşkilatlanan Moğol ordusu bunlarda olduğu gibi at üzerinde ok kullanabilen hareketli ve hafif süvarilerden oluşmuştur. Bu bilgiye dayanarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Bakalım A'da Büyük Hun Devleti'nin Moğollara göre daha geniş bir coğrafyada egemenlik kurduğu. Bak geniş coğrafyaya ulaşamam. Ki zaten Moğollar daha geniş bir coğrafyadadır. Ama söylediğim gibi buradan çıkaramam. B'de Moğol Devleti'nin Metehan döneminde kurulduğuna diyor. Buna da ulaşamam. C'de Moğolların da Hunlar gibi konar göçer yaşam tarzına sahip olduğuna diyor. Bak ordu yapısını şu şekilde düşüneceksin. Ağır zırhlı ve hafif zırhlı. Konar göçer yaşam tarzındayken ağır zırhlı senin hareket kabiliyetini kılayan teçhizatlarla orduyu kurabilir misin? Kuramazsın. Bu senin için dezavantajlı. Senin hızlı hareket etmen, hızlı savaşman gerekiyor. Burada da hafif süvarilerden oluşturuyorsa ordusunu konar göçerdir diyeceğim. Ama yine diğerlerine de bakıyorum. D'de Büyük Hun Devleti ile Moğolların Asya hakimiyeti, Orta Asya hakimiyeti için mücadele ettiğine diyor. Buna ulaşamam ki ikisi çağdaş devlette değildir zaten. E'de Moğol ordusunun Metehan'ın ordusuna göre daha gelişmiş silahlara sahip olduğuna diyor. İkisinin ok ve yay kullandığından bahsediyor. Silah teknolojisinden bahsetmiyor. E'de gider. Dolayısıyla cevabım C seçeneği olacak. Geçiyorum 9. soruya. Germen krallıklarında meşruiyetin kaynağı olan halkın yerini zamanla kilisenin almaya başlamasının sonucu olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir? Meşruiyet nedir? Hükümdarlığın kaynağıdır, dayanak noktası. Bunun kaynağı halkken zamanla kilise olmuş. Yani dini bir otoriteye dayandırmış. Yönetimde dinin etkisinin olduğu anlayış neydi? Teokratik anlayıştı. Dolayısıyla cevabım B seçeneği olur. 10. soruya bakıyorum. Bizanslı tüccarların Orta Çağ boyunca Çin ve Hindistan'dan gelen ticari ürünlerin Avrupa'ya sevk edilmesine aracılık etmesinin Bizans İmparatorluğu'nu 1-2-3 durumlarından hangileri yönünde etkilediği savunulabilir diyor. Bir de stratejik bakımdan önemli konumda olma diyor. Evet, Çin ve Hindistan'dan gelenleri Avrupa'ya sevk ediyor. Bizans İmparatorluğu'nun kurulduğu coğrafyaya baktığımız zaman Avrupa ve Asya'nın batısıdır. Yani ticaret bu yollarda yapılacak. O zaman 1'i alıyorum. 2'de merkeziyetçi sistemi benimseme diyor. Sistem merkeziyetçi de olabilir, feodal de olabilir. Bundan bahsedemem. Yani bu benim için önemli bir nokta değil. Burada önemli olan konumdur. O zaman 2 gider. 3'te ekonomik olarak güçlü olma diyor. Bu ticaret yollarından aldığı vergiyle de ekonomik olarak güçlü olur. Dolayısıyla buna da ulaşırım. Cevabım 1 ve 3 Denizli seçeneği olacak. Videoyu beğen, bir yorum bırak. 3. testte, simülasyon testinde görüşelim.